Çevre güvenliğini aldım, kendimi tanıttım, izin istedim. Ardından sesli uyarı yapıyorum. Duyabiliyor musun? Beni duyabiliyor musun? Ses yok. İyi misin? Beni duyabiliyor musun? İyi misin? Bilinç yok. Parmağım direkt karşıya gidiyor. Kırmızı tişörtlü arkadaşım yüz on iki arar mısın? Mavi tişörtlü arkadaşım otomatik şok cihazını getirir misin diyorum. Ardından parmağım direkt ağızda, ağız içini kontrol ediyorum. Bir şey varsa çıkartıyorum. Ardından baş çene doksan derece açı veriyorum. on saniye dinliyorum. Hastada soluk yok. Yetişkinlerde kalp masajıyla başlıyoruz. V bir, V iki, V üç, V dört, V beş, V altı, V yedi, V sekiz, on beş, otuz. bir, iki. Cihaz gelene kadar devam ediyoruz. V bir, V iki, V üç, V dört, V beş, on beş, otuz. Cihaz geldi. Pedlerin üzerinde nereye yerleştirmemiz gerektiği gösteriliyor. Pedin birisini sağ köprücük kemiğinin altına, meme ucuna gelmeyecek şekilde, diğerini sol kaburgaya yapıştırıyorum. Ardından tuşa basıyorum.
Kalp ritmi analiz ediliyor. Hastaya dokunmayın. Şok öneriliyor. Şarj ediliyor. Hastaya dokunmayın.
Hastaya dokunmayın diyorum, ben de dokunmuyorum.
Şok verildi. Gerekiyorsa temel yaşam desteğine başlayın.
Gerekiyorsa, eğer hastada bir tepki yoksa tekrardan temel yaşam desteğine devam ediyorum. Ama hastada bir belirti varsa bak dinle hisset yapıyorum yine on saniye. Eğer soluk hissetmişsem hemen kurtarma pozisyonu veriyorum. Bana yakın olan kolunu başına paralel uzatıyorum. Bana uzak olan elini bana yakın olan omuzunun üstüne koyuyorum. Bana uzak olan bacağını büküyorum. Omuzundan ve kalçasından tutup çekip bükmüş olduğum bacağı karnına çekiyorum biraz daha. Hastayı sabitliyorum. iki üç dakikada bir soluk testi yapıyorum. Solunumuna bakıyorum. E, pedleri çıkarmıyoruz. Hasta ıslak zemindeyse ya da ıslaksa pedleri, yani cihazı açmıyoruz, kullanmıyoruz. E, yapabiliyorsak kuru bir zemine ve e, Hastayı kurutarak kullanıyoruz. Kıllı olan bölgeyi jiletle ya da tıraşla temizliyoruz. Kıllı bir alana pedleri yapıştırmıyoruz. Metal varsa üzerinde çıkartıyoruz. Metal aksesuar, takı varsa yine cihazı kullanmıyoruz. Ee, eğer ortamda patlama riski varsa yine aynı şekilde cihazı kullanmıyoruz. Bu kadar.